Bu da çiftliklerde açlıktan ölmemek için çalışan bir yazar. Uzun boylu çalışmaya da niyeti yok. Açlıktan ölmeyecek kadar bir şeyler yiyeyim diyor. Ondan sonra gidip günlerce aç kalarak banklarda yazıyor. Bu adam niye yazıyor? Ha, gitse ya o çiftlikte çalışsa ya, karnını sürekli doyursa ya, niye sonra aç kalmayı göze alarak ayrılıp yazıyor bu adam? Şimdi Moskova'da bir yazarlık enstitüsü varmış. Çukçe diye de bir kabile var. Şimdi ben Çukçe diye bahsedeceğim. Şahs Çukçe diye geçmesinin sebebi o kabileye mensup olması. Çukçe yazar olmak istemiş. Enstitüye başvuruyor. Mülakata alıyorlar. O yeterliliği var mı yok mu? Yani eğitim vermeye değer mi değmez mi anlamında akademik mülakata alıyor. Falanca yazar okudun mu? Hani Çehov'dan, tabii Rus yazarlarından başlıyor işte mesela örnek veriyorum. Çehov'u okudun mu? Hayır. Şunu okudun mu, bunu okudun mu? Hayır, hayır, hayır. Batı yazarlarını sayıyorlar. Bunu okudun mu? Hayır, hayır, hayır. Çukçe sonra çok sinirleniyor. Diyor ki, Çukçe okur olmak istemiyor. Çukçe yazar olmak istiyor. Şimdi bu da bize ne düşündürecek? Aslında okur olmadan yazar olunmaz. Değil mi? Ve ben şunu çok merak ettim. Niye kimse gelip bana neden okuyorsun diye sormuyor? Ha? Çok önemli. Soruyorlar. En son hangi kitapları okudunuz? Onu soruyorlar. Ama kimse bana neden okuyorsun diye sormuyor. Bana neden okuyorsun diye sormadan, benden bir cevap almadan gidip bir yazara neden yazıyorsun diye sorabilir misin? Çünkü o yazar önce okuyacak. Önce ona neden okudunuz diye sorsanıza. Değil mi? Önce bir yazara neden yazdın, neden yazıyorsun demeden önce neden okuyorsun diye sorsana bana göre. Ama yazarın okuması derken ben başka kitapları okumasıyla sınırlamıyorum. O bildiğimiz ufkumuzun genişlemesi, bir şeyler öğrenmek, kendimizi dil bilgisi açısından getirmek anlamında, bir yere getirmek anlamında bir okumak. Şimdi başka bir okumak türü var. O başka okumak türü de hani gözlemcidir, çok gözlemcidir derler bütün yazarlar için. Bütün yazar tanıtımlarında o cümleye rastlarsınız. Çok gözlemcidir. İşte o gözlem nedir? Okumak değil mi? Etrafına bakıyor, okuyor. Ve okuma biçimleri var. Şimdi Aynur Uluç'un kitabında bu sorunun cevabı var aslında. Aynur neden yazdığını açık açık bu kitabında anlatmış bir yazar. Biz ipuçları aramayacağız. Aynur'u çözmeye çalışmayacağız. Aynur neden yazma ihtiyacı duydu demeyeceğiz. Birçok yerde açık açık söylüyor. Mesela diyor ki, Ben Gönderilmemiş Mektuplar diye bir film izledim. O filmdeki bu ilişki hiçbir zaman o aşığın sevgilisine göndermediği, o gönderilmiş mektuplar fikri beni çok cezbetti. Ve ben de düşündüm ki ben alıcısını düşünmediğim mektuplar yazayım. Ben de gönderilmiş mektuplar yazayım ama alıcıyla ilgili bir derdim olmasın benim. Ve kime ulaşırsa zaten benim yazdıklarım da onun olsun diyor. Bence o çok güzel açıklamış kendi açısından. Şimdi bunda da ne var? Bir yakın iletişim, yakın çağ iletişim ihtiyacı var. Şimdi ben bir şey yazıyorsam bir bugün için yazıyorum. Kime ulaşırsa demek ki. Ama bir de şeye bakıyorum ben. Binlerce yıl öncesinden o antik çağın, değil mi? Yazarları var, filozofları var, bize kadar erişen düşünce kitapları var. O da bu zamana gelmiş. O halde ne oluyor? Yazmak kolektif bir bellek oluşturuyor. Hani o eskilerin sözü uçar, yazı kalır dedikleri var ya, onun bir bellek oluşturması gerekiyor. Demek ki yazan kişi maksadı ne olursa olsun, ister şöhret olsun, ister karnını doyurmak olsun, ister işte alıcısı belli olmayan kimselere mektup yazmak istemiş olsun, ister son derece bencil, ister son derece özveri nedenlerle hareket etmiş olsun, bir bellek oluşturuyoruz. Yazanlar ve okurlar tabii ki. Değil mi? Okursuz yazar olur mu? Söz konusu bile değil. Bir bellek oluşturuyoruz ve ben bu belleği çok önemsiyorum. Bu oluşan belleği çok önemsiyorum. Neden biliyor musunuz? Yine Aynur'un kitabında bir bölüm var. Sinop'u anlattığı bir bölüm. Çok ilginç, çok çarpıcı bilgiler veriyor Sinop'la ilgili. Ve hayrete düşüyor. Sinoplular, en azından çoğu, bu bilgilerden nasıl haberdar olmazlar? Öyle ya, senin içinde doğup büyüdüğün o beldeyle ilgili ta İtalyalarda bir müze kurulmuşsa, senin toprağının kırmızısı işte kitaplara geçmişse, araştırma inceleme kitaplarına geçmişse, ressamlar, mozaikçiler her neyse bilmiyorum kimin kullandıysa o kullanmışsa, sen bundan nasıl haberdar olmazsın? Ha işte Aynur yazdı oldu bence şimdi. Ha, yazmanın böyle bir işlevi var. O belleğe bir katkısı var. Unutulmuş, yok edilmiş. O Sinoplu'nun dedesinin dedesi muhtemelen kullanıyordu o boyayı. O Sinop kırmızısını biliyordu muhtemelen. Kullanıyordu. Ama ne yapmış? Aktarılamayan o bellekte yok olup gitmiş. Şimdi birisi bize yeniden ne yapıyor? O belleğe katkıda bulunuyor. O belleği güçlendiriyor böyle bir kitabı yazmakla. Bu nedenle Yazma işini çok ciddiye alırım ben. Ama okuma işini daha da ciddiye alırım. Okur olmadan da yazar olacağına inanmam. Şeyler, Orhun yazıtları. Orhun yazıtlarında şöyle bir ibare vermiş, şuna benzer bir ibare. Sonsuzluğa kadar kalması temennisiyle bengü taşlar dedik biz bunlara. Yani demek ki bengü herhalde ben çok iyi bilmiyorum ama bir yerlerden de çağrışım var. Demek ki sonsuzlukla ilgili, sonsuzluğa açılan bir kavram olmalı ki. Hani biz bu taşlara bengü taşlar dedik. Sonsuzluğa kadar kalsın, ulaşsın temennisiyle. Şimdi bir yazar bu temenni ister duysun ister duymasın, kalıyorsa, bize geliyorsa biz kendimizi sohbet ortamında buluyoruz. Mesela Sokrat. Derler ki eğer Sokrat'ı öğrencileri anlatmasaydı, örneğin bir Platon'u anlatmasaydı bizim Sokrat'tan hiç haberimiz olmayacaktı. Oysa Sokrat çok, çok önemli biri bizim için. Sadece bir düşünce adamı olarak değil, o filozof olarak, ürettiği düşünceler olarak değil, yargılanması ve ölümüyle de Sokrat çok önemli bir simgedir. Platon'u anlatmasaydı ne olacaktı? Ama bunlar hayatımızda bir şey değiştiriyor. Öğrendiğimiz zaman, bunları tanıdığımız zaman hayatımızda bir şey değişiyor. O yüzden yazmak işini çok kutsal buluyorum. Okuma işini de çok kutsal buluyorum. Şimdi adam fizikçi. Diyor ki, örneğin galaksilere bakıyor, kırmızı ışığa kayıyor diyor. Kırmızı ışığa kayması galaksilerin bizden uzaklaştığı anlamına geliyormuş. Bu bir okuma biçimi. Adam galaksiyi okuyor. Ben galaksilere baktığım zaman sadece güzel buluyorum. Ne kadar güzeller diyorum. Siyahın içerisinde ne güzel pırıldıyorlar diyorum. Şairen duygular falan uyanıyor. Ama bunu öğrendiğim zaman ne yapıyorum? Evreni düşünmeye başlıyorum. Fahrenheit 451 filmini seyredeniniz var mıdır bilmiyorum. Hatırlayanınız var mıdır veya? O filmde kitapları yakarlar. O bir bilim kurgu filmidir 60'lı yılların. Bütün kitap, evet, itfaiyecilerin görevi kitapları yakmak. Ve insanlar, bir kesim insan bir tabii uyanış yaşıyor. Bir kesim uyuyor buna. Uyum sağlıyor. Bir kesim insanda bir uyanış yaşıyor ve dağlara, ormanlara, mağaralara, gruplar halinde sığınarak kitapları ezberliyorlar.
Ve ufak bir sonraki kuşaklara, gençlere, çocuklara ezberletiyorlar. Kaybolmasın diye. Neden? İşte az önce söyledim. O Sinop'ta kaybolan kırmızıyı birinin bize hatırlatması gerek. O galaksilerin sadece siyah kadife kumaş üzerinde beyaz inci olmadığını, evrenin nasıl bir yer, ne mene bir yer olduğunu birinin bize hatırlatması gerek. Bunları hatırlattığı zaman biri bize başka düşünmeye başlıyoruz, değil mi? Şimdi Aynur'da o kitabı ben nasıl tanımlayacağımı çok iyi bilemiyorum. Yani şimdi gezi anı diyebilirsiniz. Sadece gezi olmadığı muhakkak. Sadece anı olmadığı muhakkak. Şimdi gittiği yerleri anlatıyor ama gittiği yerlerdeki kendisini de anlatıyor. Ve böylece biz aşama aşama okurken aslında Aynur'daki gelişmeleri de görüyoruz. Peki Aynur orada o gittiği gezdiği yerlerde gözlemlerini ve o gözlemlerin kendisinde uyandırdığı hisleri anlatırken ne yapmış oluyor? Bir Aynur teşkil etmiş oluyor. Aynur inşa ediyor. Farkında bile olmadan, değil mi? Öyle bilinçli, kasıtlı falan olmadan bir Aynur inşa ediyor. Biz Aynur'u okurken işte o Sinop'un kırmızısını biliyorsak unutmuşuzdur hatırlarken, bilmiyorsak öğrenirken ne yapıyoruz? Nilgün mesela. Nilgün kendini teşkil etmeye, inşa etmeye başlıyor. Bunu Aynur'da yaşıyorsun, bunu Balzac'ta yaşıyorsun, bunu fizik kitabını okurken yaşıyorsun, bunu matematikçinin kitabını okurken yaşıyorsun. Biri senin nefret ettiğin fikirleri savunurken de bir Nilgün inşa ediyorsun. O nefreti kırabiliyor. O nefreti kuvvetlendirebiliyor. Seni sürekli ne yapıyor? Hizaya sokuyor. Benim ruhum şu bedenle sınırlı. Ama bedenimin de sınırları var. Gidebilecekleri şehirler var. Girebilecekleri mekanlar var. Aynı anda hem burada hem şeyde olabilir miyim Sinop'ta? Olamam. Ne yapıyor yazar? O sınırları ortadan kaldırıyor. O kitabı okurken Sinop'a gitmiş oluyorum. O kitabı okurken galaksilere o teleskoplarla bakmış oluyorum. O galaksiler hakkında başka bir görme biçimi edinmiş bulunuyorum. Bu yüzden de arkadaşlar bütün yazanlara Aynur'un nezdinde, şu anda onun kitabını konuşuyoruz. Şu anda yazarımız Aynur. Aynur'un nezdinde, isminde bütün yazanlara ve bütün okuyanlara binlerce evet teşekkür ederim ve selam olsun, daha güzel bir söz.
Hocam kusura bakma, müdahale ettim size ama çok güzel konuşuyordunuz ama tabii zaman daraldı. Şimdi ben hemen konuşmaya atlıyorum. Yine muhabbet ehlinin erbaplarından. Yani şunu söyleyeyim. Sabah ezanlarını Mehmet Tekirdağ okusa kalben gider cemaati olurum. Vallahi. Ayrıca bizim çok eski çağların adamı yani bu yüzyılın adamı değil. Yanlış yüzyılda yaşıyor. Aslında o 200 sene önce yaşamalıydı. Evet, sevgili Mehmet Tekirdağ. Sen de bir gönül dostu olarak Aynur'a.
Öncelikle Şenol'a çok teşekkür ediyorum. Ben de çok dolaşan ve çok hatıra biriktiren bir ozandan Saadettin Kaynak'ın bestelediği bir eseri sizinle paylaşmak istiyorum önce. Sonra bir şarkı daha seçtim, onu da birlikte söylemek istiyorum sizlerle. İncecikten bir kar yağar, tozar elif, elif diye. İncecikten bir kar yağar, tozar elif, elif diye. Deli gönül aptal olmuş, gezer elif, elif diye. Yar sana hayran, can sana kurban, derdime derman bulamam, aşktan el aman, aşktan el aman, aşktan el aman, aşktan el aman. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Ak elleri kalem tutar, yazar elif, elif diye. Yar sana hayran, can sana kurban, derdime derman Derman bulamam aşktan el aman, aşktan el aman, aşktan el aman, aşktan el aman. Karacaoğlan eğmelerin gönül vermez değmelerin, Karacaoğlan eğmelerin gönül vermez değmelerin, iliklenmiş düğmelerin çözer elif, elif diye yar sana hayran, can sana kurban. Derdime derman bulamam aşktan el aman, aşktan el aman, aşktan el aman, aşktan el aman. Teşekkür ederim. Benim bir cezve ve dolaşan bir cezve. Aynur'un kitabının ruhuna uygun böyle bir şarkı daha seçtim. Şenol da uyarıyor beni yakın yakın tut diye. Bunu birlikte söyleyelim, daha yakınlaşalım istiyorum sizlerle. Teşekkür ederim. Ben bir küçük cezveyim, elden ele gezmeyim. Ben bir küçük cezveyim, elden ele gezmeyim. Verin benim yarimi, boynu bükük gezmeyim. Verin benim yarimi, boynu bükük gezmeyim. Gülen az, gülen az, ağlayan çok, gülen az. Gülen az, gülen az, ağlayan çok, gülen az. Ben aşık ama beni dertlere salma beni. Ben Aşık alma beni, dertlere salma beni, götür sarrafa göster, kötüysem alma beni, götür sarrafa göster, kötüysem alma beni. Güle naz, güle naz, ağlayan çok güle naz, güle naz, güle naz, ağlayan çok güle naz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de az solistimizi çağırıyorum. Günün kahramanı sevgili Aynur.
Merhaba. Bir an imzalardan kopup şey yapamadım. <laughs> Ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Çok içimden aktığı gibi konuşacağım. Yani öncelikle hoş geldiniz. Benim için çok çok kıymetli oldu. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Yolumuz bir yol kitabıyla kesişti, hoş geldik diye düşünüyorum. Bir gün anlattı, ben dinleyebilmeye çalıştım ama çok dert etmiştim bazı şeyleri. Bugün burada hep beraber birbirimize o mekanların, eşyaların, insanların, hikayelerin, şiirlerin, sinemaların, her şeyin birbirimize değdiği, iz bıraktığı, izleri toplarken oluşturduğum diyeceğim. Oluşturduğum kısmını açacağım çünkü tek başına değildir hiçbir şey. Bu kitabın tekrar sizin izlerinize değmesinden çok mutluyum. İzlerimizin kesişmesinden çok mutluyum. Çünkü benim bu kitapla yolum kesişti mi bilmiyorum. Yani kitap benim yoluma düştü sanki. Ben kitabın yoluna düştüm. Her şey birbirine karıştı. Başta işte şeydi yani gidiyorduk biz işte İmran filan, yani ailece bir yerlere gidiyorduk ve gittiğim yerleri bize anı kalsın diye yazmıştım. Sadece biz okuyalım, hani unutmayalım, kameramız yok bari yazayım filan gibi bir şeydi. Derken aa güzel bir şey oldu, gitmişken yazayım, bazı ayrıntıları atlamayayım oldu. Derken yazmak işi girdi ya işin içine, sorumluluk girdi. Yani bana sorumluluğumu hatırlatan dostlarım oluşmaya başladı. Bunlar anlamlanmaya başladı. Bir yerlerde yazınca benim de o izleri iz bırakabileceğim fikri ve bu izlerin çok önemli olabileceği düşüncesi oluştu. İşte o noktada, hakikaten o noktada benim bu kitabın içinde olan yol arkadaşlarımın ötesinde, bir de bunun kitap olma sürecinde benim için çok çok kıymetli olan, beni değiştirip dönüştüren yol arkadaşlarım oluştu.
O yol arkadaşlarıyla beraber ne yapsak, ne etsek, şurası şöyle olsa, şurası anlamlı, şu gizli bilgi, şu özel bir durum, kendini aç, sun diyen, şuralarda uç diyen, yani beni dürten, buralarda niye kendini sıktın diyen, ne diyeyim kapağını yapmaktan içinin dizaynına, noktasına, virgülüne, benimle birlikte bunu dert edinen, bana yol gösteren, yol kitabında bana yol gösteren, yolumu kaybetmişken yeniden yolumu tekrar tekrar bulduğum, aynı yollardan geçerken